Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nda görev değişimi gerçekleşti.
Kaç saat çalışır?
İbrahim Yumaklı, Tarım ve Orman Bakanlığı görevini Profesör Doktor Vahit Kirişci'den devraldı.
Biz burada on beş ay boyunca, ki bunun on dört ayında Sayın Bakanımla birlikte çalıştık ki hukukumuz bu bakanlık öncesine dayanır. Biz Gübretaş'ta kendileri genel müdür, biz de yönetim kurulu üyesiydik. Birlikte mesai harcadık. O zamandan beri tanıdığım, çok güvendiğim, çok beğendiğim, çok itimat ettiğim bir kardeşim. Allah'ın izniyle burada da başarılı olacağına yürekten inanıyorum.
Bakanlık binasında yapılan törende konuşan Bakan Yumaklı, gelecek dönemde üretimden tüketime her aşama için planlanan yapısal reformları hayata geçireceklerini söyledi.
Hem tarımsal üretimde hem de girdilerin tedarikinde ezberlerin bozulduğunu gördük ve yaşadık. Orman ve su varlığımızın korunmasıyla ilgili farklı ve yeni çalışmaların yapılmasının zorunlu olduğunu da gördük. Elbette ki bu yapısal bir dönüşüm için kaçınılmaz bir süreci getirdi bize.
Bakan yardımcılığı görevinden atandığını hatırlatan Yumaklı, başlatılan projeleri de tamamlayacaklarını söyledi.
Sayın Bakanımızla birlikte başlatılmış olan projeleri tamamlamak hızlıca ve bunları da yenilerini eklemektir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Kahramanmaraş Milletvekili olarak seçilen Kirişci de Türkiye'yi yeni yüzyıla taşıyacak kabine üyelerine başarılar diledi.
Bizi daha hızla o gerçekten hepimizin arzu ettiği muasır medeniyetin çok çok üzerine çıkaracak bir süreci kabine üyeleri olarak yaşatacaklarını, Tarım ve Orman kanadında da Sayın Bakanımızın bu faaliyetleri, bu hizmetleri inşallah eksiksiz, noksansız yerine getireceğine yürekten inanıyorum.
Konuşmaların ardından Yumaklı ve Kirişci birbirlerine çiçek ve hediye takdim etti.